Merhaba arkadaşlar. Coğrafi konumda meridyenler ile devam ediyoruz. Başlangıç meridyenimiz olan Greenwich ki kutup noktasından diğer kutup noktasına uzanan yarım dairelerin ilk olan meridyenini oluşturuyor. sıfır Greenwich, İngiltere'nin Greenwich e, ki kasabasında, Londra'nın Greenwich kasabasından geçiyor ve e, doğusunda kalanlar doğu meridyenlerini, batısında kalanlar ise batı meridyenlerini oluşturmakta. Greenwich kısmında diğer meridyenlerle de e, kıyasladığımızda bütün meridyenlerin boyları eşit oluyor. Ama tabii farklılıklar yine ortaya çıkacaktır. Onları da değerlendirmiş olalım. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar özellikle e, kutup noktasından kutup noktasına doğru çizilen yarım dairelerdi ve batı doğu olmak üzere doğu yarımküre, batı yarımküre olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bunun yanında e, yine kutuplara doğru e, dikkate alındığında aralarındaki mesafe daralıyordu ve en son kutup noktasında hepsi birleşiyordu. Bu da önemli bilgilerden birisi. yüz seksen batı, yüz seksen doğu olmak üzere toplamda üç yüz altmış tane oluyordu. E, ve meridyen sayısı olarak bunu söylüyoruz. Aralarındaki derece farkı eşit. Yani hep birer derece aralıklarla çiziliyor bunlar. Bunu söyleyebiliriz. Bunun yanında aralarındaki mesafe sadece ekvatorda yüz on bir kilometre. Aralarındaki mesafe sadece ekvatorda yüz on bir kilometre. Bu bilgimiz önemli ve kutuplara doğru bu yüz on bir kilometrelik fark giderek e, kısalıyor ya da daralıyor. Dediğimiz gibi en son kutup noktalarında birleşiyorlar. Bu şekilde bilgilerimizi vermiş olduk ve e, yine baktığımızda meridyenlerle ilgili olarak şunu da söyleyebiliriz. İki meridyen arası yüz on bir kilometrelik fark kutuplara doğru kısalıyordu. Sadece ekvatorda yüz on bir kilometreydi. Ama aralarında dört dakikalık zaman farkı değişmiyor arkadaşlar. İki meridyen arası dört dakikalık zaman farkı var. Ama aralarındaki mesafe değişiyor. Kutuplara doğru daralıyordu. Peki neden aradaki mesafe değişmesine rağmen dört dakika sabit kalıyordu? Bunu da biz çizgisel hızla açıklıyoruz. Çizgisel hız ekvatordan kutuplara doğru azaldığı için e, yine oradaki mesafeyi biz dört dakikada dönüyoruz. Daha yavaş bir şekilde döndüğü için, yani çizgisel hızın azalmasına bağlı olarak bu dört dakikalık zaman farkı mesafe değişmesine rağmen değişmiyor. Bu da önemli bilgilerden birisi. Altını çizerek söyleyelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.